Kıyafet olarak kullanabilirsin tabii ki. Bir soru vardı. Kur'an, e, hadisleri Kur'an filtresinden geçirerek kabul etmekte ne zarar var? Şimdi ya birincisi, bir söz Kur'an'a uygunsa kim söylerse söylesin uygundur. İkincisi, hadisler kural ekler. Dine kural ekler. Dine kural eklemene kimsenin gücü yoktur. Sen de dersin ki ya bu Kur'an'a uygun. Tamam, yeni kural ekliyor ama kötü bir şey değil. İyi bir kural ekliyor. Onu kabul ederim. Bu işin sınırı gelmez, sonu gelmez. Ki zaten ortalıkta dolaşan Kütüb-i Sitte'ye, Sahih-i Buhari'ye bakın neler neler var. Yani Kur'an süzgecinden geçirecek olsan o hadislerin yüzde doksanının uydurma olduğu belli olacak zaten.
Ya yüzde yüzünü kullanmak yasak. Bunu ayetlerden anlıyoruz. Müsaadenle Cemre şöyle bir şey anlatayım arkadaşıma.
Tabii.
E, dostlar, hadisleri Kur'an'a arz etmek e, ve Kur'an'ın süzgecinden geçerse alırım demek Kur'an'a aykırıdır. Bunu çok basit iki üç maddeyle anlatayım. Bir, aldığınız bir hadis Kur'an'a uyuyorsa nereye uyduysa onu kullanın. Organik ve korunuyor. Uymuyorsa zaten çöp. Bu birincisi. Tekrar ediyorum. Adam diyor ki ben bir hadis kullanıyorum. Bu hadis aynı Araf üç diyor. Kardeşim Araf üçe uyduysa Araf üçü kullan. Allah'ın kelimleri yetmedi mi? Uymuyorsa zaten çöp. Uyduysa uyduğunu iddia ettiğin ayeti kullan. Bu bir. İkincisi, bir sözün doğru olması Resul tarafından söylendiğinin delili olamaz. Söz doğru ise söylendiğinin delili olamaz. Şimdi örnek olarak ben Abdülaziz Bayındır Hoca ile yaptığım e, konuşmada so video duruyor. E, dedim ki hocam dedim ben şimdi bu sohbetten kalktıktan sonra yarın desem ki Abdülaziz Hoca'ya ben misafir oldum. Bana Trump'ın seçimleri kazanacağını söyledi. Dedim böyle bir şey söylediniz mi dedim. Hayır söylemedim dedi. Ama Trump kazandı. Şimdi mesele çok basit. Bir sözün doğru olması söylendiğinin delili olamaz. Şeytan da komple yalanla gelecek kadar salak değil. Eğer siz zehiri verecekseniz zehiri bala karıştırırsınız. Ama en önemli üçüncü delilimi veriyorum. Bu da Mustafa İslamoğlu Hoca'ya sorduğum sorudur. Çok basit. Yalancı şahitlerin ömür boyu şahitliğini kabul etmeyin diyor. yirmi dörde dört. Konu zina. Yalancı şahitlerin ilelebet şahitliği kabul edilmez. Buhari'nin yalancı şahitliği var mı? Var. Bitti dostlar. Bir daha ondan şahitlik alamazsınız. Resul böyle böyle demiş. Resul şöyle şöyle demiş, duydum diye bir şahitlik yaparsa bunu alamazsınız. Çünkü yalancı şahitliği var. Bunu da lütfen unutmayın.
Ki bir de e, es geçilir. Buhari ile sahabe, yani peygamberi görmüş kişiler arasında altı yedi nesil fark var. Yani bugün olan bir haber bile farklı şekillerde yorumlanıyorken
İkinci Mahmut'a kadar gidiyor iki bin yirmi beşte.
yani, yani altı yedi nesil farkta. Bir de ezbere, e, Kur'an gibi ezberlenmiyor hadisler. Mana ile aktarılıyor.
E, burada da yine dikkat edilmesi gereken e, bir konu var dostlar. Hadis savunucuları son zamanlarda elhamdülillah gençlerin farkına varmasıyla, toplumun uyanmasıyla hadis müdafasına geçtiler. Bundan on beş yirmi sene önce bizi görmemezlikten gelenlerin şimdi her birisi hadis inkarcıları için video yapmaya başladılar. Ama konuştukça batıyorlar. Lütfen gözlemleyin. İlk dönemde yazıldı diyen var, yasaklandı diyen var, İlk dönemde kitap haline geldi diyen var, daha sonradan kitap haline geldi diyenler var, ee, hadisler ezberlendi diyen var, ezberlenmedi yazıldı diyen var, hayır kulaktan kulağa geldi diyenler var. Hepsi bir telaş içinde hadisleri savunabilmek için birbiriyle tutarsız, birbirinin tam tersi iddialarda bulunuyorlar. Gözlemlerseniz görürsünüz elhamdülillah. Ama artık kaçacak bir yerleri yok. Kur'an yeter. Ankebut suresi elli birinci ayet. Göndermiş olduğumuz Kur'an size yetmiyor mu diyor. Bunlara yetmiyor. Diğer Zuhruf kırk dört. Allah sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksiniz diyor.
Tam onu söyleyecek.
Lütfen düşünün dostlar. Kur'an hadise muhtaç olabilir mi? Korunan Allah'ın kitabı, kurun, korunmayan kul sözlerine muhtaç olabilir mi? Bakın bunlar size sürekli kurdukları basit cümleler. Kendi aklın ile Kur'an'a yorum verebilir misin? Ben kendi aklım ile Kur'an'a yorum vermeyeceğim. yirmi kişi kendi aklıyla yorum vermiş, yirmi kişiden birini seçeceğim. Öyle mi? yirmi kişiden seçmek ile kendi aklıma güvenmek arasında ne fark var? Lütfen dostlar ana dilinizde anlayarak Kur'an okuyun. Sonra bu insanlara çok basit sorular sorun. Onlar size bir iddiayla gelirlerse lütfen bu iddianın ayet olarak delilini isteyin. Lütfen isteyin. Adam size bir şey söylüyor. Ona deyin ki ya bunun Kur'an'daki delili nedir? Ne diyecek size? Bu konu Kur'an'da yok, hadislerde var. E bana ne hadislerden? Ben sadece Kur'an'dan sorguya çekileceğim. İnşallah farkına varacaksınız dostlar.
Sorular var hocam, okuyayım mı?
Tabii tabii.
Selam hocam, İsrailoğulları seçilmiş bir